Evet. Aa, okey. Herkese merhabalar. Ben bir karar verdim ve sırt çantamı alıp Tayland'a geldim. 3-4 aylık bir Asya turu yapmayı planlıyorum ve bunun için kendime kocaman bir sırt çantası hazırladım tabii ki. Bu videoda da bu sırt çantasının içine neler koydum bunları göstereceğim. Buraya gelmeden önce binlerce sırt çantası videosu izlemiş olabilirim. Yani beni aşırı derecede tatmin ettiler. Böyle ASMR videosu gibi oldu benim için yani. O yüzden kesinlikle kendim de yapmalıyım bir tane diye düşündüm. Hem de ne aldım bu çantanın içerisine, neler ekledim, neler çıkardım bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Az önce zaten gördüğünüz gibi kocaman kocaman bir çantam var. 65 litrelik bir çanta benimkisi. Ve bu çantayı İrlanda'dan aldım. İrlanda'da Mountain Warehouse diye bir marka varmış. Bilmiyordum ben daha önce, açıkçası duymamıştım ama böyle tesadüfen içeriye girdiğimizde bir baktık indirimleri var. Ben de sırt çantası bakıyordum zaten. Normalde hani Türkiye'den alırım daha uygun fiyatlı olur diye düşünüyordum. Ama bunu gördük ve fiyatı 65 euroydu. Zaten Türk parasına vurunca Türkiye'de bu fiyata bu kalitede bir şey alamıyorsunuz da. O yüzden aldım. Yaklaşık 16 kiloluk bir çantam var. 20 de olabilirdi. 23'e kadar hakkımız var. 16 fena değil diyorum. Neyse, lafı uzatmadan içerisine neler koydum hemen başlayalım. Şimdi öncelikle ben böyle bir hurcun içerisine pantolonları, elbiseleri, şortları vesaire koydum. İnsanlar hep böyle travel bag falan almışlar. Travel cube denilen şeylerden almışlar çantalarına. Ben de aslında onlardan almayı düşünüyordum. Çünkü gerçekten çok kullanışlı gözüküyor ki çok kullanışlıymış. Yani kesinlikle böyle küçük küçük çantalara koyun çantanızın içerisinde. Çünkü saçma sapan yerlerde çantanızı açmanız gerektiğinde en azından ne nerede biliyorsunuz ve çok daha düzenli yapıyor ve çok daha fazla şey alabiliyor çantanızın içerisi. İçi şu an şöyle gözüküyor. Tabii ben bunları açtım yani birazcık. O yüzden aşırı düzenli değil ama hepsini rulo yaparak koydum. Ve görmek açısından da açıkçası bu hurç çok mantıklı. Şöyle bütün her şeyi görebiliyorum ne var ne yok diye içerisinde. Benim ilk şeyimdi. Zaten çantanın en aşağısında ve en büyük olan küçük çanta. Bu da ikinci hurç çantamın içerisindeki. Bunun içerisinde de tabii ki üstlerim var. Böyle işte küçük daha crop toplar, askılılar vesaireler falan filan var. Bir de onun dışında en üstte kapatmadan önce getirdiğim havlumu koydum. Ben şöyle ince sadece bir tane havlu götürdüm. Evde yine olan bayağı Bizim böyle hamam havlusu gibi şeyler vardır ya ama çok güzel işini görür, kurular ve kuruması da çok daha kolay ince olduğu için bu tarz bir havlu aldım. Bunlar çantanın böyle bir yarısını falan kaplamış oldular yani. Çantanın da içerisini size sonra en son içi boşaltınca göstermek istiyorum. Çünkü böyle alttan açılmalı olanlar ya da yandan komple çantayı açabildiğiniz olanlar çok daha avantajlı. Benimki alttan açılmalı ve alta da böyle ekstradan bir ayırabileceğin bir kısım yapmışlar. Eğer orayı kapatırsan hani alt ve üst kısmı da ayırmış oluyorsun. Birini alttan birini yukarıdan açabilirsin. Böylece üsttekiler de hiç bozulmamış olurlar yani. Aslında çok iyi o açıdan. Bir sonraki travel kübümüz. Benim yalnız seyahat çantalarının yaratıcılığına bakar mısınız? Bu da şişe şarap kabı. Yani ama çok güzeller ve biz bunları her yere ve her şeye kullanıyoruz. Yani bunun içerisinde benim iç çamaşırlarım var. İç çamaşırı olarak kaç tane aldım? Yani gerçekten bilmiyorum ama sanırım 15-20 tane falan vardır. Ne olur ne olmaz diye. Böyle bir iç çamaşırı kutusu. Ve tekrardan bir tane daha bundan. Burada iç çamaşırlarım vardı. Bunun içerisinde de bikini getirdiğim bikini takımları var. Ne getirdiğim hakkında hiçbir fikrim yok gerçekten. Yani böyle bir tane mayo gibi bir şey getirdim. Bir de ben son birkaç yıldır İrlanda'da olduğum için hiçbir şekilde bikiniye ihtiyacım olmuyordu. O yüzden bikinim yok. Burada alma ihtimalim yüksek. Yani böyle bir tane almıştım beyaz. Bu muhtemelen burada alacağım ama ya. Yani güzel bir şeyler bulursam alırım. Daha sonra bunun moru var <laughs> gördüğünüz gibi. Bu morun içerisine de çoraplarımı koydum. 5-6 tane çorap var. Aslında bana bakarsan 5-6 çorap belki biraz çok olmuş olabilir. Çünkü bu gidişle terlikle gezeceğiz ve terlikle de çorap giymeyeceğim gibi hissediyorum. Sonra böyle bir el örgüsü çantam var. Bunun içerisine tamam, bir adet kalem, bir adet saç tokası, şu şekilde bir toka. Buraya karışmış GoPro'mun şarj aleti. Ya buranın içerisinde biraz toplama yapmışım gibi. Ben magnezyum ilacı kullanıyorum. Çünkü huzursuz bacak sendromum var. TMI but. O yüzden o ilaçlarım. Bir adet makas. Yani bilmiyorum, bir şey kesmek gerekir. Saçımı kesmek isterim. Bir adet tırnak makasım var burada. Açacak. Çünkü neden olmasın? <laughs> Yanında biraz Türk sakızı var. Ablam benimle dalga geçecek yine Türk sakızı dediğim için ama Türk sakızı yani falan. Yanında bir adet propolis var. Ne olur ne olmaz hasta olursam kullanırım diye getirdim. Çünkü ben hasta olduğumda bunlar mükemmel oluyor yani hemen iyileştirici. Küçük tokalar var şöyle.
Bir adet anahtar var. Bu anahtar birazdan göreceksiniz zaten. Kilit yanımda getirdim. 2-3 tane kilit alın diyorlardı çünkü. Ki bence de mantıklı. Onun anahtarı. Yani bunun içerisinde böyle ıvır zıvırlar var işte. Buraya koymuşum. İçerisine belki hediyelik bir şeyler falan alınca bile bunun içerisine koyabilirim. Hani sonrasında şöyle 2 adet böyle kozmetik ürünleri koyduğum çantam var. Neden 2 adet Gizem, ne bu kadar diyebilirsiniz ama gerçekten hiç mantıksız bir şey yok. Şampuan. Bunun içerisinde tonik. Bir de üstlerine şöyle yazdım arkadaşlar. Bunu küçük kaplara koyduğum için. Mesela işte tonik, Kiehl's'in toniği gibi atıyorum ki. Bunlar benim boya kutularımdı ve bunu dedim ki koymak çok mantıklı olur. O yüzden bunların içerisinde de tekrardan şampuan olması lazım. Üzerlerine kesin yazın ya çünkü unutuyorsunuz. Sonra yine ben son hafta saçımı 58 kere falan boyadığım için gördüğünüz gibi böyle L'Oreal'in içinden çıkan saç boyalarının ve kocaman devasa 54 mililitre içinden çıkan bir saç kremini tabii ki de bırakmayacaktım yani ve bunlar o kadar güzel kokuyor ve o kadar güzel yumuşatıyorlar ki. Ayrıca hani mor şampuan özellikleri falan da var. O yüzden almak benim için çok mantıklıydı ve işte bunların hepsini bitirip direkt at, sonra çantan rahatlasın. Aa, okey, tamam. Bu yüz yıkama jeliymiş. O yüzden beni yargılamayın çok fazla kozmetik ürünü falan diye. Ve bunları kullanıp bitirdiğimde bu çanta bomboş olacak ve bana yer kalmış olacak. Harika olacak. Ağırlıklarım da gitmiş olacak. Bir şeyler bir şeyler. İkinci çantamıza geliyoruz. Bunun içerisinde biraz daha çeşitli ürünler var. Ve güneş kremi. Selenes'in başka bir güneş kremi. Ve sonra La Roche-Posay'nin başka bir güneş <laughs> kremi. Sonra bir adet de La Roche-Posay'nin renkli güneş kremi. Aslında bu çok yararlı olacak şu an bana. Evet, düşündüm bunu. Neden bu kadar çok güneş kremi aldın Gizem diyecek olursanız. Birincisi şunlar neredeyse yarı yarıya boş gibi bir şey. O yüzden dedim ki kullanır yine atarım dedim. İkincisi de zaten hava yani deli gibi güneş. En çok her gün süreceğin şey de güneş kremi olacak. Aslında vücudumuza da bir tane güneş kremi almak istiyorduk. Onu unuttuk. Onu mecburen buradan alacağız. Çünkü kış olsa bile sıcaklık inanılmaz yani. O yüzden kış yaz fark etmez, güneş kremlerinizi unutmayın derim. Sonra bir adet diş macunu getirdim. Sonra burada tüy sarartıcı kremim var. Açmam gerekirse diye. Ama çok mutluyum bunu getirdim için. Arkadaşlar Tayland'da her şey Tay dilinde olduğu için çok zor yani. Okuyamıyorsunuz hiçbir ürünü. O yüzden kendi ürünlerinize sahip olmak büyük bir ayrıcalık. En azından ilk etapta diyebilirim yani. Bu bir eczane ürünü. Ben bunu saçım için kullanıyorum. Bazen böyle küçük kabuklanmalar falan oluyor ya saçınızda. Bu onlara iyi gelen bir şey. Ve onlar olduğunda çok rahatlattığı için yanımda almak istedim. Zaten küçük bir şey yani. Sonra bir adet el kremim var.
Ve bunun içerisinde de işte jiletler falanlar filanlar, geri kalanları bunlar yani. Ve bir de son olarak bir adet gece serumum var yanımda getirdiğim. Çok fazla cilt ürünü getirmedim. Çünkü şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Ben kullandıkça cildimi daha iyi hissetmiyorum ve sürekli başka şeyler çıkıyor yani daha değişik değişik sivilceler çıkıyor ve çok sinirim bozuluyor bu yüzden. Şu an zaten suratım berbat bir durumda yani. O yüzden dedim ki hiçbir şey kullanmamayı deneyeceğim biraz da yani. Boş ver. Burada böyle çok güzel bir şey denk gelirsem belki alırım. Sonuçta Asya'dayız. Asyalıların da ciltleri güzel genelde. Bırakalım da birazcık güneş yaksın, deniz kavursun ve iyileşsinler. Yaz günü yakar bu güneş savurur ya. Şimdi böyle kozmetik tarzı şeylerden bahsetmişken makyaj demeden olmaz. Yani tabii ki de makyaj eşyası getirdim. Tabii ki de getirdim. Birçok insan işte çok makyaj yapılmıyor falan filan gibilerinden şeyler söylemiş. O yüzden ben de yani zaten ben çok yapan bir insan da değilim bu arada yani. Kullandığım 5 malzeme falan var normalde. Ama yine de buradayken böyle renkli renkli bir akşam çıkarken falan bir ne bileyim far sürmek, onu yapmak, bunu yapmak hoş olur diye düşündüm. Bir de ruj özellikle hani. Çünkü bence hiçbir şey yapmadığın zamanlar sadece bir ruj sürdüğünde daha renkli ve canlı oluyorsun. O yüzden ilk olarak şimdi tırnaklarım yapılı olmadığı için burada da çok da yaptırmayı düşünmüyorum şimdilik en azından. Oje sürerim falan diye düşündüm. O yüzden bir oje çıkarıcı getirdim. Yani çok gerekli mi? Değil. Bu birazcık ekstradan. Sonra benim bayılarak aldığım Watsons'tan bunu yani gerçekten aşırı seviyorum. Aşırı güzel bir yağ. Saç için yağ. Geri kalan her şey aslında şöyle. Yani bir gözaltı kremim var burada. Okey. Ya biliyorum bir tık fazla gözüküyorlar ama değiller. Vallahi değiller. Okay. Bu da make-up'tı. Sonrasında bir tane böyle bir takılarımı tıkılarımı koyduğum bir kap var. Ya vallahi billahi yani biliyorum çok gibi ama ne yapayım ya? Süslenmeyelim mi ya? Bir şeyler de takmayalım mı ya geziyoruz diye de. İçerisinde bir ton aksesuar var yani bunları zaten tek tek göstermemin bir anlamı yok. Kişisel şeyler biliyorsunuz ki. Bu da bittikten sonra bir tane yağmurluk aldım. Herkes alın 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 dediği için bunu. Ben çok da ıslanmayı da umursamıyorum açıkçası ve bunu da çantamda taşıyacağım hiç sanmıyorum. Ama göreceğiz yağmurlu denilen günlerde. Şimdi çantamızın içerisi boş artık. Yani bu kısmını tamamen boşalttım. Yan gözlerime geliyorum. Yan gözlerim de bayağı büyük yani gördüğünüz gibi. O yüzden birçok şey alıyorlar.
Bir tanesi zaten full orchid dolu. <laughs> Acil durumda sıkıntı yaşamayayım. Bir göze geliyoruz. Bu da bayağı şişkin duruyor. <laughs> Neler varmış bakalım. Bir adet telefon kılıfı. Çünkü bu telefon kılıfı harika. Böyle kafanıza takıyorsunuz ve tam bir turistsiniz gördüğünüz gibi. O yüzden bunu aldım. David yanda yattığı için sürekli bana oradan konsantre bozmaca yapıyor. <laughs> Sonra bir adet bez çanta, olmazsa olmaz. Bez çanta kesin alın yanınıza. Çünkü her şekilde kullanabilirsiniz. Bez çantamı göstermişken ben bir adet şöyle fazladan diyeyim de belli olsun. Böyle takmalık bir çanta aldım. İçine de bunu koymuşum, yine ıvır zıvır koyma çantası. Ben bayağı bir çanta aldım. Yani çanta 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 içine çanta gibi. Ya ne olur ne olmaz, çantalar güzeldir. Yine bunun yedek çantası, çantam var ama bu böyle bir boy daha küçük boyu. O yüzden daha kullanışlı olacak. Mesela günlük çıkarken hani bunu sırtıma alırım. İçerisinde sudur, işte yiyecek bir şey koyacaksam ıvır zıvır koyarım. Mesela diyorum ki bunu da önüme alırım. Ya da bir tane daha küçük çantam var. O çok küçük zaten. İçerisine sadece telefon ve para sığıyor. Mesela onu önüme alırım. Bunu arkama alırım gibi. Mesela haksız mıyım ben şimdi? Haksız mı? Değilim. Bir tane daha fazladan <laughs> çantam var. O da böyle bayağı büyük el taşıma çantası. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Ayakkabılarım var. Aslında bu ayakkabılarla geldim ama sonra çok sıcak olduğu için ayakkabıları direktmen çıkardım ve şunlara geçtim. Şu Crocs'lar. Gerçek Crocs değil yani, çakma Crocs ama bunları İrlanda'dayken evde işte duşa falan girerken almış diye kullanayım diye almıştım. Dedim ki bunları alayım, ilk günlerde gezinirken bunu giyerim. Ondan sonra buradan kendime bir sandalet ya da normal güzel bir terlik alırım. Hani ihtiyaç ne olacak, nasıl olacak, ne daha rahat olur? Spor ayakkabısı mı, sandalet mi, Crocs mu? Buna göre bakıp alacağım. Daha güzel oldu bence yani. Bu arada bizi içeriye ayakkabılara sokmuyorlar kaldığımız otelde. Aşağıda bırakın diyorlar. Ha ben yine girdim yani. Özür dilerim kuralları çiğnediğim için ama yere ayaklarımı basmak da istemiyorum. Next one is brush. Dün saçlarımı gerçi hiç şey yapmadım. Bakın böyle lüle lüle oldular. Bilmiyorum ama neyse. Sonuçta David de ben de uzun saçlıyız. O yüzden ikimiz için de gerekiyordu. Bir tane brush aldık. It's not a brush aşkım. It's saç tarağı. Tarak.
Of course. I was just about to say.
What is it?
Yeah.
Tarak.
Saç
Başka ne var? Kocaman bir şişe. Yes. Güzel kokalım. Neyse, parfüm şişesi yani. Tabii ki 150 ml'lik bir parfüm şişesi getirmenin bir mantığı yok. Bir sonraki şeyimiz küçük minik tatlı mı tatlı bir seyahat defteri. Yaşadıklarımı not almak ya da günlük tutmak istersem ya da gerçekten böyle fiziksel bir şekilde kalem kağıda ihtiyacım olursa kullanabileceğim minik bir defter. Ne kadar çok çantamsı şeyler aldım. Ne geliyor? <laughs> Saç boyama şeysi. Çünkü ben saçımı boyuyorum. Burada ihtiyacım olacak biliyorum. Bir şekilde saçımı boyamak isteyeceğim. Sonra bu olmadığı için güzel olmayacak. O yüzden bu yani şu incecik bir şey. Bir adet dediğim gibi böyle büyük bir kilit. Bir adet küçük kilit. Ve birkaç adet vesikalık fotoğraf. Çünkü şey diyorlar işte hani ne bileyim herhangi bir devlet dokümanıdır, odur budur bir şeyle. Allah korusun ki pasaportunu falan kaybedersin. Olur ne olmaz birkaç adet fotoğraf zararı olmaz ki güzel fikirdi. Söyleyene teşekkür ediyorum. Şimdi bir de benim çantamın arkadaşlar şöyle bir üst bölümü varmış ki ben bunu baya baya geç fark ettim yani. Her şey bitti böyle paketleme yapmak falan. Anladım, burada bir göz daha mı var? Bu deodorant var yanımda. Bunu yolda gelirken içime girmiştim, çıkardım. O yüzden bunu da sonradan buraya koymuştum. Genel olarak burası boş yani. Buraya hiçbir şey koymamışım. Bakın ne kadar da daha hala da space yani. Şimdi bu çanta bitti. Tamamen boş şu anda gördüğünüz gibi. Bunun dışında neler aldım? Ben bir de size sırt çantası olarak şu çantayı almıştım. Bu çantada neler vardı? Şimdi onları göstereceğim. Şimdi öncelikle böyle bir tupper şişe. Burada hiçbir yerden böyle doldurma, musluktan su içmek asla ve asla. Yani hatta dişinizi fırçalarken bile böyle temiz suyla fırçalayın. Çünkü hasta olma, ishal olma vesaire riskiniz var deniyor. Yani bu burası için çok uygun değil çünkü muhtemelen şişeyle gezeceğiz. Bilmiyorum niye aldım ama başka ülkelerde eğer içilebilir bir yere gidersek yanında bulunsun dedim. Ve bir adet böyle bir saklama kabı. Ya bunu birisi söylemişti. Böyle hani yediğiniz yerde yemeğiniz kalır, bir şey olur, içine koyabilirsiniz. Ya da siz yanınıza yemek almak isteyebilirsiniz. Yine bunun içerisine taşıyabilirsiniz diye. Ben de böyle o yüzden bir tane Tupperware saklama kabı almak istedim açıkçası. Ya bir de böyle katlananları var bunların böyle. Burada GoPro'm var. GoPro'm da sırt çantamın içerisindeydi. Henüz açmadım ve GoPro'ma selfie çubuğu, gerçek anlamda selfie çubuğu takmış olmam rezalet. Gelirken yeriz diye bu şeyler vardı yine sırt çantamın içerisinde. Ve sonuç olarak bunların hepsi bunun içerisinde. Sırt çantamın dibinde oturuluydu <laughs> arkadaşlar. Ve ben evet böyle bir şey getirdim. Neden? Çünkü böyle içine bir şeyler koyup atıyorum ki tüm duş malzemenizi bunun içerisine koyup duşa gitmek ya da bunun içerisine başka bir şey koyup hepsini birlikte götürebilmek o kadar büyük kolaylık diye aldım. Çantamın içerisinde ayrıca bir adet diş fırçası koydum. Yolda uzun süre 2 gün falan geçireceğimiz için dedim lazım olur. Bir adet güneş gözlüğüm vardı. Bilgisayarım vardı tabii ki. Okuma kitabı hiç henüz açmadım bile tabii ki. Bir tane selfie çubuğum var şurada. Bunun içerisinde yine küçük bir <laughs> çanta. İşte tüm kartlarım, Türk parası biraz vardı, Türk kartları vardı. Şimdi İrlanda kartları, İrlanda Leap kartı falan var. Bu taraf gözünde de Böyle birkaç adet yedek kablom var. Yine aynı çantalardan görüyorsunuz ki milyon tane farklı renklerde var. Getirdiğim diğer güneş gözlükleri var. Yani ben açıkçası 4 tane güneş gözlüğü aldım yanıma. Çünkü güneş var ve farklı farklı kullanmak istiyorum. O yüzden utanarak söylesem de. Aldım be, aldım. Burada başka bir vücut spreyi yolda kullanmadık. Göz bandı, ayna, böyle şeyler var. Şapkam vardı. Şapka kesin alın ya. Güneşten korunmak için kesin. Çünkü çok sıcak. O yüzden şapkaya ihtiyaç var yani. Bunu da böyle çantamın şurasına şeyle taktım. Bunlara ne deniyor? Bunlardan alın. Ne denildiklerini bilmesem de güzeller. Başka ne kaldı? Yastığım vardı. Gelirken giydiğim. Şöyle seyahat yastığı. Yani bu zaten çantanın içerisinde olmadığı için yer kaplamadı. İşte giydiğimiz kıyafetler, kışlık kıyafetler vardı işte. 2 tane sivit giydim işte, bir tane uzun pantolonum falan vardı. Onlar biraz yer kaplayacak tabii çantanın içerisine koyunca. O hoş değil çünkü artık yazlıkları değiştirdik. Ama genel olarak böyleydi yani getirdiklerim. Şöyle göstereyim. Şöyle bir küçük çantam var. İşte dediğim gibi günlük hani bir yere çıkarken falan kullandığımız. Evet, bunlar benim basit olarak çantama aldığım şeylerdi. Dağınık olmuş gibi olabilir anlatımım, bilmiyorum. Çünkü <laughs> çantam da dağınıktı. Buraya geldik 2 gün önce, ikinci gündeyiz. İster istemez dağıldılar yani. Ama genel olarak fikir sahibi edinmişsinizdir diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi ben bunları izlerken aşırı eğleniyorum bu videoları. O yüzden kesinlikle bir tane yapmak istiyordum. Ve böyle bir video yapmış oldum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Aynı zamanda Instagram'da da paylaşım yapacağım yani buradayken. O yüzden buranın hakkında bir şeyler öğrenmek istiyorsanız ki gelmeyi düşünüyorsanız kesinlikle takip edin ve yararlanın bu bilgilerden derim. Çünkü her şey Tayca ve geldiğinizde ne kadar zor olduğunu eğer önceden bilmiyorsanız ne kadar zorlanacağınızı göreceksiniz. Şimdilik bu videoyu kapatıyorum ve başka videolarda görüşürüz diyorum. Abone olmayı, istediğiniz yorumları aşağıda belirtmeyi, sizin için gereksiz gördüğünüz bir şeyler varsa aşağıya yazabilirsiniz ya da aa bunu da alsaydın keşke dediğin ya da bunu niye aldın dediğin şeyleri merak ediyorum. Yazarsanız sevinirim. O zaman başka bir videoda görüşürüz. Ah!